Hepinize merhabalar. Bugün yine böyle bütün bir antrikot var önümde. Ne yapacağız bununla? Arkadaşlar o kadar çok pastırma yap isteği geliyor ki. Yani böyle bir şey yok. Ben bu videoya başladığımda Şubat ayındayız. Kanalımız her geçen gün sizlerin destekleriyle büyüyor. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Şubat ayındayız. Öyle tahmin ediyorum bu video bittiğine yakın iki yüz elli bin aboneye yaklaşmış oluruz veya belki oralara gelmiş oluruz. Açıkçası bu çok istenen bir tarif olduğu için yüz bin aboneye özel olarak pastırma yapmıştık. iki yüz elli bin aboneye özelde pastırma yapalım diye bir fikir geldi aklıma. İnşallah güzel bir şey olur. Ee, açıkçası sonunda ne çıkacağını ben de bilmiyorum. Lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Bugün önümde şöyle bir antrikotum var. İşleme başlamadan önce her zaman yaptığım gibi bir tartmak istiyorum. Kuru etlerde biliyorsunuz fire olayı çok oluyor. Ben de hani hem bir maliyet yapabilmek adına hem de biraz merakımı gidermek adına önden tartıyorum. üç kilo yedi yüz kırk gram gibi geliyor. üç kilo yedi yüz otuz altı gram geldi. İzlediğimiz tariflerde şöyle şu kadar bir ete <laughs> bir çuval tuz koyuyorlar. Bu işin normalde matematiği yüzde on. Ben mesela evde yapan arkadaşlarımla da görüştüğüm zaman onlar da genellikle böyle tamamen üstünü kaplayacak gibi, yani resmen tuzun içine gömüyorlar. Fakat sonunda hep ya çok tuzlu oldu dediklerini duyuyorum. Ben de bunu bir pastırma ustası bir kardeşimize sordum. Dedi ki abi biz yüzde on koyarız buna. Onlar nitrit de koyuyor. Ben bu sefer nitrit kullanmayacağım arkadaşlar. Nitrit kullanmadan doğal ev tipi pastırma yapmaya çalışacağım. Nitrit koruyucu bir malzemedir. Hem raf ömrünü uzatır hem de çiğ etlerin içerisindeki bakterileri öldüren aslına bakarsanız bir çeşit zehirdir. Ama çok çok düşük miktarlarda kullanımı ülkemizde zorunlu. Normalde benim elimde var ama ben bugün kullanmayacağım. Bugün nitritsiz şekilde yapacağım. üç kilo yedi yüz küsür dedik. Ortalama üç yüz yetmiş beş gram tuza ihtiyacımız var. üç yüz yetmiş beş gram tuzumuz hazır. Bu arada tezgahı güzelce önden temizleyin arkadaşlar. Şu an ben önden sildim bir tezgahımı. Şimdi bir tane şöyle bir bıçak alacağız. Önce şu kısımdan şöyle bir tane ip geçirmek için yer açtık arkadaşlar. Bakın. Pastırma yapmak için hayvanın farklı farklı bölümleri kullanılabiliyor. Ama benim en hoşuma giden, en yumuşak olan kısmı tabii ki antrikot. O yüzden ben bugün antrikottan yapacağım. Ama antrikotun şöyle de bir dezavantajı var arkadaşlar. Dışında yağ tabakaları oluyor biliyorsunuz. Bakın her iki tarafında da yağ tabakası ve şuralarda bazı sinirler var. Ben bu sinirleri almayacağım. Bu yağlar ve bağ dokuları tuzun etin içine geçmesini zorlaştırıyor. Pastırmacılar bıçak yarası diyor.
Etin üzerinde bazı böyle bıçak yaraları açmak gerekiyor. Eti şöyle çapraz şekilde ete sokuyorsunuz. Biraz batırıyorsunuz. Şu şekilde bir kesik atıyorsunuz arkadaşlar. Bunu şöyle ya batırıp içerisinde böyle bir oyuklar oluşturmanız gerekiyor. Bu tür kuru salamura işlemlerinde etin boyutu çok mühimdir. Bu süreyi direktman etkiler. Bıçak yaraları aralarına tuz girdiği zaman tuzun etin içine daha çabuk geçmesini sağlar arkadaşlar. Şimdi bunlardan toplamda şöyle belli aralıklarla toplamda on taneyi geçmeyin. Çok da abartmayın yani. Böyle belli aralıklarla on tane kadar bıçak yarası açıyorum. Görünüyordur inşallah. Geldik tuzlama işlemine. Evet arkadaşlar, ben şimdi normalde şunun içerisinde yapacağım bu işlemi. Ama onun içindeyken çekmem zor olacağı için şöyle tezgahın üzerine bir göstereyim size. Öncelikle şöyle üzerinden bir tuzluyoruz. Tuzu bunların içine, parmağınızla içine doğru ovmak çok önemli. Şu bıçak yaralarını açma sebebimiz bu. İp asmak için kestiğimiz yer var ya, orayı da aynı şekilde yine içine ovuyoruz arkadaşlar tuzla. Tuzu güzelce yediriyoruz. Şöyle elinizle de ters çevirelim. Dışında her yer tuz olmalı. Bu çok önemli. Tuz her yerine değmeli, yoksa o kısımdan değmeyen kısımlardan etiniz bozulmaya başlar. Koruyucu vazifesi görüyor tuz. Etin içerisindeki suyu çıkarınca çok tuzlu ortamlarda ve suyun az olduğu ortamlarda bakteriler yaşayamıyor. Tuzla bakterilerin oluşmasını engellemiş oluyoruz. Aynı zamanda etin içerisindeki suyu çıkartarak uzun vadede de saklayabilmeyi sağlıyoruz. Kesikleri sakın atlamayın. Atlarsanız yine oralardan etiniz bozulmaya başlayabilir. Bunlar çok önemli bakın. Ya bu hem işlemi hızlandıran hem de eğer atlarsanız bozulmasına da sebep olabilecek bir işlem. Bunu lütfen atlamayın. Her yeri güzelce tuzlandı ama öyle tuzun içine de gömmedik. Yani bazı videolarda görüyorum iki kilo üç kilo tuzla gömüyorlar bunları. O kadarına da ihtiyaç yok. Böyle olduğu zaman tuz da aşırı derecede için içine giriyor. Daha sonra suda bekletseniz dahi çok çok tuzlu bir pastırmanız oluyor. Kenara dökülen tuzları da mümkün mertebe kullanın. Çünkü gramla yaptığımız için bunlar bizim hesabımızın içinde arkadaşlar. Normalde bu bir salamura işlemidir. Bu kuru salamura diyebileceğimiz bir işlem. Kendi suyunu saldığı zaman da tuz çok olduğundan tuzlu su yine eti korumaya devam edecektir. Şimdi etimi böyle bir küvetin içerisine aldım.
Dediğim gibi kalan tuzları yine üzerinden yedirin arkadaşlar. En az tuzu gördüğünüz yerlere özellikle elinizle şöyle ovuşturun. Kesinlikle açıkta bir şey kalmasın. Bu çok önemli bakın. Bu şekilde küvetime koydum. Şimdi bunu kırk sekiz saat buzdolabına kaldırıyorum. İki gün sonradan tekrar merhaba. Şu an itibariyle tam kırk sekiz saat oldu. kırk sekiz saatte bakın şöyle dibinde görüyorsunuz. İçindeki suyu çıktı. Etimin dışında tuz neredeyse böyle yok gibi. Tamamen içine çekmiş. Bakın et şu an bayağı bir sertleşti. Bayağı bir sertleşti. Suyunu attığı için böyle adam akıllı bir yıkıyoruz şimdi. Şöyle dışını güzelce ne tuzundan arındırıyoruz. Bıçak yaralarının içlerini de aynı şekilde şöyle elinizle tuzun çoğunu çekmiş et ama yine de şöyle bir üzerinden geçmekte fayda var. Şöyle güzelce dışında hiç tuz kalmayacak şekilde etimi yıkadım. Kabın içini tamamen tuzdan arındırdım. Şu an hiç içinde tuz yok. Şöyle etin üzerine çıkacak kadar su doldurdum. Bu şekilde şimdi bırakıyorum. Toplamda dört beş saat kadar bu suyun içerisinde duracak. Her yarım saat veya kırk beş dakikada bir gelip bu suyu yenileyeceğiz. Artık daha sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak beş saat oldu. Ben beş altı kere değiştirdim suyunu. Şimdi artık bakın etin rengi şöyle iyicene değişti. Şöyle iyicene süzdürüyorum. Şuraya alıyorum. Bununla işimiz bitti. Gördüğünüz gibi etin rengi iyicene böyle beyazlamış, değişmiş. Şöyle ben biraz fazla suyunu üzerinden alacağım. Tamamen böyle ince kurutmaya gerek yok. Ama şöyle bir fazla suyunu alın ki bu süreci yavaşlatmasın. Özellikle şu bakın. Şöyle bıçak yaralarının içlerinde bildiğin böyle sular var. O sulara dikkat edin arkadaşlar. Onları alalım. Hatırlarsanız şöyle şurada ilk başta bir tane asmak için bir yara açmıştık. Şimdi buradan böyle ipimi geçiriyorum. Bu şekilde asacağım. Şu an arkadaşlar biz Şubat ayındayız. Hava soğuk. Sinek yok. Bunun çabuk olgunlaşması için birazcık esintiye ihtiyaç var. Yani bunun dışı ne kadar çabuk kurursa etin bozulma ihtimali o kadar düşük olur. Teras kattayız şu an. Sadece bir cam balkon var. Burada herhangi bir ısıtma yok. O yüzden geceleri burası yeteri kadar soğuk oluyor. Daha önceki videolardan hatırlarsınız. Kaynak Enerji bize dışarıda kullanabilelim diye bu ısıtıcıyı yollamıştı. Kışın mangal yapabilmemiz için. Bunun şöyle bir ayağı var. Ben şuraya astım şimdi.
Gördüğünüz gibi et hiçbir yere değmiyor. Altına da şöyle toplasın diye bir tane o az önce kullandığım kabı koydum. Gördüğünüz gibi fazla sıvı buraya süzülüyor. Şimdi arkadaşlar yarına kadar bu şekilde bırakacağım. Yarın sabahleyin kontrole geleceğim bunu. Ertesi günden günaydın arkadaşlar. Dünden beri şöyle dışında şu an bir kurumayı hissediyorum. Ama böyle çok bariz bir kuruma yok. Şimdi özellikle ilk evrede kuruma çok mühim. Ne kadar hızlı kurutabilirsek dışını bakteri oluşumu o kadar az olacaktır. Hatırlarsanız içerisine nitrit de koymadık. Yani bir koruyucumuz yok. Sadece doğal tuzun koruyuculuğu var. Bunu ben arttırabilmek için şöyle bir takviye yaptım. Bir tane pervane koydum karşısına. Bir işe gidiyorum. Akşam işten gelene kadar bu etin bu şekilde daha iyi korumasına yardımcı olacak. Artık akşama tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, artık akşam oldu. İşten geldik. Ben bütün gün açık bıraktım pervaneyi. Bakın, renginden net bir şekilde anlayabileceğiniz gibi dışında hemen bir kabuk oluştu. Dediğim gibi bu rüzgar önemli. Şu an benim burası yaklaşık on derece civarında sıcaklığı. Üzerine bir de rüzgar olduğu zaman şartlar daha olgunlaşıyor, iyi oluyor. Dışında bu kabuk ne kadar çabuk oluşursa bizim açımızdan iyi olur. Evet arkadaşlar, üçüncü günde etimizin durumu böyle. Bakın dışında şöyle parlamayı görüyorsunuz. Dışında inceden bir kabuk oluştu. Rengi de kızarmaya başladı. Gördüğünüz gibi gayet iyi durumdayız. Üçüncü gün akşamından tekrar merhaba. Etim iki gün ortalama günlük sekiz saat kadar pervaneye maruz kaldı. Kapalı ortamda yaptığım için dışının bir kabuk tutması önemli demiştik. Dışı güzelce kurudu, kızardı. Yakından da baktığınız zaman şöyle hafiften kabuksu yüzeyi hissediyorsunuz. Etimiz bu durumda. Şimdi bunu yaparken dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Hatırlarsanız ilk başta bıçak yaraları açmıştık. Etin bıçak yaralarını açtığımız taraf bu taraf. Bu taraf alta gelecek şekilde etimizi koyuyoruz. Şimdi bunun üzerine ağırlık koymamız gerekiyor. Açıkçası böyle her gün yaptığımız bir şey olmadığı için evde buna uygun böyle bir aparat yok. O yüzden elimizdeki imkanlarla şöyle uydurmasyon bir şey yapacağız. Öncelikle şöyle bir tane tahta koydum. Şu an elimdeki tahta etin tamamını kapatabiliyor hemen hemen.
Etin üzerine bulabildiğim ağırlıkları koydum. Ben şu an bu küveti tamamen doldurdum. Ee, içinde suyun ağırlığı var. Üzerine de bütün döküm tavalarımı koydum. Şu an öyle tahmin ediyorum bir elli kilo civarı yük yükleyebildim. Bu yeterli olacaktır zannediyorum. Yarın sabah inşallah durumuna bakacağız. Yarın görüşürüz. Dün akşamdan bugün sabaha kadar üzerine yaklaşık elli altmış kilo kadar bir ağırlık koydum. Bu şekilde dinlendi. Bu kadarı yeterli. Bunun amacı nedir arkadaşlar? İçerisinde biliyorsunuz biz bunu tuzladık. Daha sonra su, e, suda tuttuk. Birkaç gün kuruttuk. İçerisinde kalabilme ihtimali olan suları baskı yoluyla dışarı çıkarmak. Başka bir amacı yok. Şöyle bir miktar buralara sıvı gelmiş. Çok az bir bunun dışında da şöyle bir birikme olmuş. Şimdi şu dışında kalan sıvıları temizleyebilmek için üzerinden öyle çok değil bir su tutuyoruz. Bu kadar. Şimdi tekrardan ilk astığımız noktaya asıyoruz bunu. Ortamda yüzde kırk dokuz nem ve on bir derece. Ben eti bu şekilde muhafaza ediyorum. Kış ayı olduğu için pek sinek yok. O yüzden üstünü örtmüyorum. Bu şekilde bırakıyoruz artık. sekizinci günden tekrar merhaba arkadaşlar. En son dışını şöyle yıkadıktan sonra tekrar buraya asmıştım. Üzerinden iki gün geçti. Bugün ikinci günün akşamındayız. Şöyle dışını görebileceğiniz gibi gayet güzel kurudu. Şu an sertliği de bakın şöyle şu kıvamda. Yani daha halen daha içi taze. Artık başka bir işlem yok. Bir hafta daha bu şekilde bekletmeyi düşünüyorum. Bir hafta sonunda durumuna bakacağız. Eğer istediğimiz kıvama geldiyse artık dışını çemenleme noktasına geçeceğiz. Bugün on ikinci günündeyiz. Son durumunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi dışında şöyle bir ince bir kabuk gibi bir şey oluştu. Ette herhangi bir bozulma, kokuşma vesaire yok. Normal halen daha böyle işte çiğ et gibi kokuyor. Şu, bu arada yumuşaklığı da bu şekilde. Birkaç gün daha dinlendirsem öyle tahmin ediyorum. Artık son noktaya geçeceğiz. on sekiz gün oldu. on sekiz günde pastırmamız bu duruma geldi. Şöyle bakın. Dışı gayet güzel kurudu. Şöyle baktığınız zaman içi dışı bayağı sert. Bu kısımlar da sert. Bazı yerleri daha böyle biraz yumuşak. Şimdi ben buna biliyorsunuz Şubat'ta başladım. Kış aylarında olduğumuz için biraz daha geç kurudu.
Yani yaz ayı olsaydı bu süre biraz daha kısalırdı ama benim bugün itibariyle on sekiz gün oldu. İnternette baktığım zaman envai çeşit çemen tarifi buldum. Yani neredeyse hiçbir tarif birbirini tutmuyor. O yüzden de böyle çok güvenilir gelmedi. Bu konuda bir tanıdığım bir kardeşim var, Sefa. Pastırma ustası. Onu aradım. Ya bu pastırma yapılış evrelerinde de kafama takılanları hep ondan aldım. Buradan kardeşime teşekkür ediyorum, selam ediyorum. Onun bana dediği, biz iki çeşit çemeni birbirine karıştırıyoruz dedi. iki yüz elli gram çemen unu, otuz gram nazilli biberi, otuz gram da Maraş biberi kullanıyorlarmış. Ben üzerine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar da kimyon ekledim. Bu tamamı için elli gram kadar sarımsak. Şöyle ılık suyumuzu üzerinden, hepsini bir anda vermeyeceğim. Bu şekilde bir karıştırıyorum. Bence biraz daha su istiyor bu. Hemen karışımını elinize vurmadan mutlaka şöyle bir tane eldiven kullanın, yoksa bu koku geçmez. Bu kıvam sanki iyi gibi. Bu arada sarımsaklarını da atayım artık içine. Kıvamı şöyle kulak memesi kıvamı derler ya, o şekilde böyle biraz yumuşak sürülebilir olması gerekiyor. Çok cıvık olursa pastırmanın üzerine tutmanız zor olur. Çok katı olursa sürmeniz çok zor olur. Diyebilirim ki kuru maddenin toplamı kadar da su aldı. Yani bizim toplam biberimiz, çemenimizin ağırlığı kadar da su koyduk. Ben dışına tuz eklemiyorum. Sarımsakları dövmek için yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz kullandım. O buna yetecek. Üzerine daha fazla ek yapmıyorum. Normalde bu karışıma gıda boyası da koyuyorlar. Birkaç damla turuncu, birkaç damla kırmızı. Ben gıda boyası koymayacağım. Bu sefer yapabildiğim en doğal pastırmayı düşünüyorum. Evet, karışımım hazır. Ben artık karışımımı üzerine örteceğim. Bu şekilde yirmi dört saat minimum dinlendirmeye bırakıyorum. Daha sonra görüşürüz. Tekrardan merhaba. Şimdi iki gün oldu arkadaşlar çemeni hazırlayalı. iki gündür şöyle bekliyordu. Rengi koyulaştı. Etim gayet güzel böyle sertleşti. Şimdi artık bu çemenle kaplamaya geçiyorum. Çok sıvı olursa kaplamanız yine zor olur. Çok kalın olursa yine aynı şekilde zor olur. Şöyle eldiven mutlaka ama mutlaka kullanın. Yani şu çemeni hazırlarken şuraya bir parça dokundu. İnanın halen daha kokuyor iki gündür. Bu çemen ne işe yarıyor arkadaşlar? Etin bozulmasını engelliyor. Bir taraftan artık daha fazla kurumamasını da sağlıyor. Ee, kurudukça biliyorsunuz fireniz de artıyor. Ve böcekleri etinizden uzak tutuyor. Alta da dökülüyor ufak ufak. Altta mutlaka ya bir kap ya böyle ben poşet koydum. Öyle bir şey koymanızı tavsiye ederim. İlk katını sürdüm diyelim. Şöyle bakın, bu kadar bir şey kaldı içerisinde. Ufak tefek birkaç yer kaldı. Onları da şimdi tamamlayacağım. Şimdi ellerimi ıslattım.
Bu şekilde daha pürüzsüz hale getiriyorum şimdi pastırmayı. Burada dikkat edilmesi gereken iki nokta var. Etinizin hiçbir kısmı açıkta kalmasın. Bazı yeri çok ince, bazı yeri çok kalın olmasın. Buna dikkat edin. Onun dışında fazla etrafı batırmamaya çalışın. Başka denecek bir şey yok arkadaşlar. Ben bunu bitirdikten sonra artık size son halini göstereceğim. Önce bir kaba katını, ondan sonra da şöyle ellerimizi ıslatarak dışında bir mümkün olduğu kadar düzelttim. Çok aşırı kalın sürmemeye çalıştım. Artık kestikten sonra göreceğiz bazı şeyleri. Eğer havalar bu şekilde giderse önümüzdeki hafta muhtemelen keserim bu pastırmayı. Bir hafta falan yeter. Biraz daha serin giderse belki on günü yine bulabilir. Artık durumu bilgilendireceğim. Şu an çemenleyeli dört gün oldu. Bayağı bir kurumaya başladı. Hatta şöyle ufak ufak çatlaklar da meydana geldi. Şöyle ufak ufak şu çatlaklara yama yapmayı düşünüyorum açıkçası. Şöyle gördüğünüz gibi şu an altı gün oldu pastırmamız. bir iki güne artık en fazla iki üç güne kadar kesmeyi düşünüyorum. yirmi sekizinci günden tekrardan merhaba. Artık bugün iyisi kötüsü neyse görelim istiyorum. O yüzden şöyle artık ipi kestik. Çemende böyle ufak tefek çatlamalar oldu. Yani inşallah artık bir problem olmamıştır diyorum. Şöyle tarttığım zaman toplam iki kilo sekiz yüz yetmiş dört gram geliyor arkadaşlar. İlk başta ne kadardı bilmiyorum. Tabii ilk başta sadece eti ölçmüştük. Şu an çemeniyle beraber iki kilo sekiz yüz yetmiş dört gram geldi. Şimdi geldik zurnanın zart dediği yere. Artık keseceğiz. Bakalım içi nasıl oldu. İnanın en az sizin kadar ben de merak ediyorum. Mesela şu kısım genellikle böyle çok ince kesilmiyor. Bu kısmı küp küp yapıp böyle kuru fasulyeye falan kullanıyorlar. Bir açalım bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bakın rengi bu şekilde. Şöyle gözüküyordur herhalde. Şöyle bir iki dilim dilimleyelim bakalım. Bu dilimleme işini ben arkadaşlar böyle elle beceremiyorum. Çok ince kesemiyorum. Bunu ben artık makineyle dilimlemeyi deneyeceğim. Rengi bu şekilde. Rengi gayet güzel oldu. Nitrit kullanmamama rağmen rengi bence güzel duruyor. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi kenarlarda böyle bir miktar koyulaşma var. Bu kısımlar daha fazla kuruduğu için ama ortasına doğru gayet güzel bir renk olmuş bence. Bugün babam yok. Biliyorum birçoğunuz babamın olmasını istiyordunuz ama babam şu an Trabzon'da. Şehir dışında olduğu için çağıramadım. Bugün kendim tadacağım. yirmi sekiz günlük emeğimizi şöyle bir tadıyoruz. Müsaadenizle tadıyorum.
Vallahi olmuş. Arkadaşlar kendi pastırmamı ilk defa yaptım evde. Ama gerçekten hani dışarıdakilerden farklı olmuş yani. Böyle daha bir et et sanki tadıyor. Böyle çemeni biraz daha hafif, mesela sarımsağını bana söylenenden biraz daha az koymuştum. Bence iyi yapmışım. Benim damağıma daha uygun olmuş. Böyle nasıl diyeyim, sanki tadı dışarıdakilerden biraz daha yoğun gibi geldi. Ben yaptığım için mi bana böyle geliyor, gerçekten mi böyle oluyor bilmiyorum ama böyle bir inanın daha halen böyle ağzımda tadı bariz bir şekilde hissediyorum. Böyle daha yoğun lezzetli bir pastırma olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben bunu artık makineyle arkadaşlar dilimleyeceğim. Elle beceremiyorum çok fazla. Ziyan etmek de istemiyorum açıkçası. Bunu kardeşim, annem, hatta bir müşterim var. Onları artık bölüştüreceğim. Şimdi uzun bir işlem oldu biliyorsunuz. Bu işlem süresince ben Şubat ayında başladığım için arkadaşlar havalar ilk başta serin gitti. Özellikle ilk kurutma işlemi sırasında benim şansım yaver gitti. Havalar serin gittiği için sinek yoktu. İşte son bu çemeni sürdükten sonra havalar şu an biraz daha iyi. Ee, bu dönemde açıkçası biraz stres oldum. Yani sineklerden kork- korktuğum için. Şimdi size burada tavsiyem, bence kış dahi olsa yapacaksanız arkadaşlar dışına bir tane kefen bezi yapın. Yani kefenden bir kılıf yapın. Bu süreyi belki birkaç gün uzatır ama kafanız rahat olur diye düşünüyorum. Bayağı bir uğraştırdı beni. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini paketledim. Şimdi bunu paketleme esnasında tabii bol bol atıştırdım, yedim. Daha böyle e, genel bir yorum yapmak istedim. Pastırmamızın tuzu çok yerinde olmuş. Yani normalden çok çok az tuzlu diyebilirim. Böyle hani genellikle çok fazla tuz olur ya pastırmalarda. Bunda tuz yok. Yani normal çok hafif bir tuzu var. Çok yerinde. Şimdi tuz oranı olarak kesinlikle bu oran iyi geldi bana. Ben antrikotu alırken böyle birazcık yağlı bir antrikot istemiştim. Ee, ama bu pastırmada yağlı antrikotu sevmediğime karar verdim ben. O yüzden de bu şekilde bunları ayırdım arkadaşlar. Bazı yerlerini böyle yağlı kısımlarını ayırdım. Bunları böyle yumurtada falan açıkçası tüketmeyi düşünüyorum. Bazı kısımlarını böyle tamamen e, daha koyu et olanlarına ayırdım. Bir kısmını bu şekilde iri yemeklere koymalık ayırdım. Yani çeşit çeşit yaptım bunlardan. Ben zaten çemeni bayağı ince sürmüşüm. Bu arada bunu da anladım. Ee, belki de o yüzden benim çemenim biraz daha hızlı kurudu normalden. Açıkçası böyle çok fazla bilemiyorum ama böyle çok yoğun bir çemen tadı yok. Sarımsağı da az koyduğum için az önce de dediğim gibi böyle çok hani e, baharatlı bir pastırmadansa az baharatlı, daha böyle et tadı yoğun bir pastırma olmuş.
Bunu niye söylüyorum? Siz de yapacak olursanız benim ölçülerimi gerekirse bir miktar arttırın. Hani daha baharatlı seviyorsanız, eğer böyle et tadında olsun, hani hazır pastırmalara çok benzemesin diyorsanız benim ölçülerimle yapabilirsiniz. Ee, farklı pastırmalar yapmak istiyorum. Biraz daha böyle hani modern teknikleri, bu biraz geleneksel teknikleri kullanarak bir pastırma oldu. Biraz daha böyle modern tekniklerle veya işte bazı kolaylıkları da içine katarak belki daha kısa sürelerde pastırma yapmayı da deneyeceğim inşallah. Bununla ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. <laughs> Ciddi bir emek verdim. Sadece bugün bile altı saattir ayaktayım arkadaşlar. Sizden ricam, halen daha abone değilseniz aşağıdan abone ol tuşuna basın. Yanındaki zili aktif edin. Mümkünse arkadaşlarınıza kanalımızı önerin arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.